Dizi part 6. Bu da küçüldüm. Biraz geri almıştı. Ben de bayağı bir ilerlettim. Mesela yeni eşyalar koydum. Yani kıyafetlerde. Ve falan ve ne bileyim çocuklar yerleşmiş. Ve ablam odasında biraz değişiklik yaptım. Şurası boşalttım. Şunlar çok doluydu. Neyse hadi geçelim. Zing zong zing zong. Zing zong. Kapı çaldı, baksana oğlum, beyinsizmişsin ya. Ya sen baksana. Kapı çaldı. Ay uçtum. Merhaba da biz bir şey sipariş etmedik mi? Artık istediğiniz buraya geliyor olduğunuz sürece ben bir dakika arkadaşlar. Ben sizin hediye gönderen kızın kardeşiyim. Alın şunları imza. Tamam. Zıbı zıbı zıbı. Karşıdaki kızı çağırsana. Olir Zizi. Zizi diyorsun geliyor ikide bir. Allah'ım ya sabır ya saadet çekiler. Karşı komşu sizi çağırıyor diye. Neyse ben gidiyorum Zizi. Aa hediye. O kadın şey bizim kargocuğun kardeşiymiş. Aa. Neyse diye geldi. Anne kulaklığımı bırak. Aa buranın salonu yok. Neyse. Şu tablet kalemi. Aa. Benimdir bu telefon. Aa. Ay bu çok güzel. Bunu hemen banyoya koyayım. Denerim. Başka kremine gerek yok.
Ay kızım sana bilgisayar. Yes. Ya bu benim. Ay bu benim olsun. Defter de bizde. Bakın defter. Zaten onların olsun çünkü çocuklar. Yani arkadaşlar her zaman küçük kardeşler en iyi veriliyor. Neden biliyorsun derseniz ben de küçük kardeşim. Neyse. Alın. Bu çanta benim. Kusura bakmayın yani ben okula gidiyorum, siz gitmiyorsunuz. Aa. Ya bu bizde kalsın. Ya bu elbette bizde kalacak. Çekil. Atalım kutuyu. Tamam hadi herkes yerlerine. Tamam. Yes. Yeni bir çantayı kankam arıyor. Çantam ile bilgisayarım oldu. Yani bir bilgisayarım var ama yani o bilgisayar evime taşıyamam. Meow. Ay, tuvalete gelmiş. Neyse ben de bari bir bilgisayarımı kurcalayayım. Ayarlarını falan yapayım. Bunun sonuçta yeni. Ayarlarını falan yapar bakar. Şundan da dizi açsın. Arkadaşlar kapatıyorum ikide bir. Bunu izlemiyor arkadaşlar. Bakın bunu çaktırmayın. Netflix izliyor. Evde kedi var burada, ses geliyorsa hiç kusura bakmayın. Neyse sen nereye gideceksin? Ben bilmiyorum valla, ben burada oturacağım. Tamam. Ben de üstümü falan değiştireyim. Çocuklar hadi siz de odalarınıza. Hadi yallah. Tamam. Arkadaşlar neden böyle ikisi de beraber gitmiyor derseniz tablet kalemiyle oynuyorum. Bazen tablet kalemi bazen çekmiyorum. Öf ne yapak? Bilmiyorum ben yeşim çizeceğim. Neyse sen odadan 2 dakika çıksana. Neden? Üstümü değiştireceğim. Sapık mısın oğlum? He. Dur. Oğlum.
Tamam, çıkacağım. Saf ya bu çocuk. Şunu giyeyim. Lan tablet kalem. Tamam. Şimdi gel. Geldim. Al. Ben yapacağım. Ayıcığımla oynayacağım. Yap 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 yap. O ikimizin de ayıcığım. Biliyorum ama ben şu anda oynayacağım. Arkadaşlar yatakta oturur gibi düşünün. Toka da yapamıyorum oturur gibi. Bak. Oy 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 oy. Oynar işte. Sen üstünü değiştirsene bir, evde şununla duruyorsun. Tamam çık. Şunu giyeyim bari. Zıbı zıbı zıbı. Zıbı zıbı dedim. Arkadaşım ne yapayım, ben öyle giymeyi seviyorum. Neyse. Güzel. Aa. Ben biraz kahve yapayım kendime. Yani içecek yapacağım. Arkadaşlar çünkü bakın ne aldım ben. İnşallah. Ay, bu ne biçim şey ya? Ay ya hayır ya. Bu benim hiç hayal ettiğim gibi. Döker. İçmem içer. Su içer ve biraz hafifler. Ay su içmek bile iyi. Ay tamam be. Kankam aramıştı değil mi beni?
Çıkın. Alo. Alo kanka, sen neredesin? Okul, ay okul diyorum, dışarı gitmiyor. Kanka ben tatildeyim. Ha kanka, oteldeysen odanı bir atsana yani, nasıl? Tamam kanka, biraz pembe ama neyse. Videosunu çeker. Kedisini yükler ve gider. Kanka nasıl? İyi kanka ama biraz pembe. Dedim ki sana ben. Neyse kanka, bay bay. Bay bay. Üstümü değiştirmiyorsa bu kıyafetle öleceğim. Ya sıçma. Ay, pardon arkadaşlar. Yapma tuvaletin artık. De şunları atacağız ya. Ya havle. Tamam, şimdi rahatladım. Takı saçayım. Sonuçta takı çok önemli. Zaten tokamla uyuyor yani. Gerek yok takıya makıya. Neyse bari biraz şarkımı dinleyeyim, ne yapayım artık. Hep şarkı dinliyorum zaten, biraz bir şeyler yazalım. Vızı vızı. Kalem var burada, çaktırmayın. Kozmetik ürünlerini mi denesem? Evet, onları deneyeyim. Arkadaşlar burada serinlemek için yaptım. Kış değil mi derseniz ben yanıyorum. Acaba bu nasıl sürülüyor? Şaka yapıyorum elbette, nasıl sürüldüğünü biliyorum. Arkadaşlar yanlış kullanıyorsun diyenlere de bilmiyorum ki yani, herkes farklı biçim kullanıyor.
Arkadaşlar bir sabahtan beri durmamız sebebi evet. Ne giysem? Çöp adam. Aa, ay kafayı. Arkadaşlar tabii ki videoda elleri, ayakları, kıyafet perfect. İki bir köpek. Ne yapsam ya, çok sıkılıyorum. Ahem, tamam buldum. Bir şey diyeceğim. Ne? Dışarı çıkak. Yani çocuklar falan da sıkılıyordur. Yo. Çocuklar sıkılmıyor ki. Üf, tamam. Aha da buldum. Altı komşularla tanışayım. Var uydurmam lazım. Buldum. Kek yap. Ay. Onlara çay. Yok ya. Dışarı çıkayım. Bir şeyler alayım, yemek yapayım. Yani evet de dışarıdan alırız pizza falan. Yemek falan alırım. Sonra da çıkarım. Bunlara giderim falan, yemek bir şeyler yerim falan, yeni komşusu falan derim. Komşularla hem tanımış olurum. Nereye? Markete gideceğim. İyi. Zaten ben de dışarı arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim yani. Nereden buldun arkadaşı dersen, benim zaten çoğu arkadaşım burada. Aa, bu apartmanda mı? Yok. Neyse ben çıkıyorum. Çıkmış gibi düşün hiç. Öyle vıdı vıdı. Bu da çıktı. Tamam, güzel bir şeyler diyeyim. Hani saf mısınız? Evet. Saf demeyeyim de. Hep bununla gidecek diyelim. Yok ya, değil olmaz. Ne seviyor bilmiyorum ama yani bence sıfır kolunda değil yok.
Nasıl? Çanta. Gidebiliriz. Neyi? Ya özel bir yere canım. Senin gelemeyeceğin bir yer. Çıkar. Evet. Kesinlikle çok güzel bir yere geldim. Poz var. Ne alsam acaba? Meyve almayacağım herhalde kız. Kek yapılır en iyi. O yüzden kek yapacağız. Kızlar çekilir misiniz? Heh, aferin. Şundan iki tane alayım. Sonuçta kakao lazım. Hamur işi yok mu? Böyle olmuyor ki. Yumurta girmiyor sepete. Pasta falan yaparım zaten. Her gün farklı birini ziyaret ederim. Süt herhalde, meyve suyu içerler kız ya. Şuradan yok ya. Hepsini öder. Kızım 75 lira. Amcacım sen nasıl konuşuyorsun, yaşlanmışsın. Pardon. Gidelim. Hı, şimdi başlayalım. Ya çay yapayım ya. Barber koyar. Bunda da yok. Bunları hazırlayalım. Evet. Şimdi hemen yapalım. Acaba şöyle falan. Evet, çok güzel bir tatlı yaptım. Bir tane daha yapayım. Ama da güzeldir benim elim. Çok becerikliyim. Şunları.
Gitmişken keşke biraz daha alsaymışım. Evet, artık gidebiliriz. Çocukları görmeden gider. Alt kat. Asansör hiç kalabalık da değilmiş. Evet. Zillerini çalalım. İçerisi şöyle burada bayağı bir dolu. Bunlar. Ay kız, hadi oraya git, kuma git üst katına. Ay ya. Çocuğun da ağlıyor, git. Üf ya gitsene be. Öf. Evet, gidelim, bunlar akıllanmaz. Sen kendine bak önce. Neyse. Kızım boş ver ya. Bunlar da yeni gelmişler, kurtulmuşlar. Zaten doğru düzgün komşu ziyaret etme gelmiyor. Aynen öyle. Ay, zillerini çalayım. Yeni birisi geldi herhalde. Merhaba. Merhaba, ben sizin yeni üst komşunuzum da size böyle kurabiye falan yapmıştım. Aa, çok teşekkür ederim. Çay da mı yaptın? Evet. Geçin içeri. Yok ya, zahmet etmeyin. Yok, geçin içeriye. Kızınız var mı? Var ama şu anda hiç gelesi yok. Biraz bulmam lazım. Ha, buldum. Şey dışarıda da kızım. He, tamam. Neyse. Aa, banyosu çok güzelmiş. Sanırım tuvalet dışında. Aa, sizin tuvaletiniz niye böyle? Ya bizim tuvalet bozuk ya. He. Aa, merhaba. Merhaba, ister misin? Yok, ben hiç aç değilim, yedim. Tamam. Geçerler. Aa, bizim mutfak böyle değil. Ya evet, sizin o boş bembeyaz olan oda değil mi? Evet. Sizin mutfağınız güzel ama ben böyle seviyorum. Neyse. Bir şey ister miydin? Yok ya, ben çok aç değilim zaten. Ama ben çok uğraştım. Yok yok.
Alayım. Aa, bunu internette görmüştüm yapılmış. Çok güzelmiş. Tarifini verir misiniz? Elbette. Alın şunu da. Aa, bu bardak size ücretsiz hediyeden mi geldi? Evet. Benim kardeşime de gelmişti de. Yemiyorsanız siz yiyecek misiniz? Yok yok, ben daha yemem. Kendim yaptım diye demiyorum ama güzel yapmışım. Evet. İşte bunlar akşama kadar konuşurlar. Ay geç oldu, ben gideyim artık. Tamam. Görüşürüz, görüşürüz. Bye bye, bye bye. Şöyle videolar artık 23-24 dakika falan oluyor. Kusura bakmayın. Ay. Artık sıkışıktan öleceğim. Akşam oldu. Daha yatacağız bak yeter. Hadi sen de gel uyu. Kız yerinde dur. Seni seçtim. Çok güzel. Allah'ım aşk oldum. Biraz daha şık yok mu? Evet. Babanız nerede? Gelmedi kardeşim uyudu. Ah. Üstündekilerle bir de uyumuş. Dur, koymamış kardeşim ya. Kızım. Ay, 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 tamam kızım, üstünü değiştir, onunla mı uyunur? İyi misin? İyiyim. Uyu şimdi al. Olmadı sana. Bırak şu defteri. Yeni üstünü. Yeni güzel. Ay adam da nerede kaldı? Neyse onunla da hiç uğraşamayacağım. Baba gelsin şimdi. Ay herkes uyumuş. Yapmadan gideyim. Bu da uyumuş.
Bir dakika ya. E bu meyveler niye burada? Neyse bari koyayım. Olsa içim rahat etmez. Ay. Evet. Video bu kadar 25 dakika olmuş. Bye bye. Size iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.